Ortodontik tedaviyle çeneler arası ilişkileri düzeltiyoruz. Daha iyi bir çiğneme, daha güzel bir gülüş, daha iyi bir özgüven elde ediyoruz. Daha iyi beslenerek büyüme gelişim çağındaki çocukların yemekleri daha iyi yemesini sağlıyoruz. Uzun dönemde diş kayıplarını engelliyoruz. Dişlerin daha iyi fırçalanabilmesi sağlanıyor. Dişlerdeki çapraşıklıklar yıllar geçtikçe daha da çok artar. Dişleri de çapraşıklık olduğu zaman temizlenemediği için çürükler, diş eti problemleri, diş eti hastalıkları artarak devam eder. Bu da bizlerin daha erken dişlerimizi kaybetmemize, iyi bir şekilde besinleri öğütememize ve güzel bir gülüşe sahip olmamızı engeller. Diş telleri, daha doğrusu bu tellerin takıldığı braketler dişlere yapıştırılıyor. Bunların dişleri çürütmek gibi bir özelliği tabii ki yok. Ancak dişler iyi fırçalanmazsa braketlerin etrafındaki gıda artıkları orada bırakılır, arayüz fırçalarıyla uzaklaştırılmazsa, kısacası tel taktığımız dönemde iyi bir ağız hijyeni elde edemezsek bunlar diş çürüğü olarak bize dönebilir. Öncelikle minemizin yapısı bozulur, sonra bunlar derinleşerek çürükler olarak bize geri dönüş yapar. Yani diş telleri dişleri çürütmez, diş fırçalamamak dişlerin çürümesine sebep olur.